Evet. Ee, burada gerçekten bir sakin olup karar vermek lazım. Bu çok zor bir karar ama devam mı edeceğim yoksa bitireceğim mi? Eğer devam edeceklerse dediğim gibi gerçekten çok az kişiyle paylaşmak ve e, bir an evvel profesyonel kişilerin kapısını çalmak çok daha sağlıklı bir şekilde bu yolu e, kolaylaştırmak için e, önemli. Çünkü o zaman işte o hani kırmızı ışıkta geçen polis gibi terapistle birlikte neyin cezasını e, ya da neyi planlayacağınızı daha iyi gözden geçirebilirsiniz. E, eğer bitirecekseniz de burada da e, hakikaten karşıdakini yaralamanın size daha iyi geleceği yanılgısından vazgeçin. Yani bu ilk andaki öfkeler, kızgınlıklar e, farklı motivasyonlara dönebilir. Ama bütün bunlar aslında e, size geri dönecektir. O yüzden de orada sakinliği korumak e, her zaman kişiler için daha işlevsel olduğunu düşünüyorum ve profesyonel yardım almak. E, bu, bu, bu tür davranışları kişiselleştirmemek. Biz bunlarla ilgili çok fazla haber duyuyoruz. Çevremizde insanlar vardır. Televizyonları açtığımızda en çok bunlarla ilgili diziler, filmler var ama başına gelince insanlar beni aldattı derler.
Evet.
Yani e, seni aldatmadı. Belki de bu e, hayatın içinde olabilecek, karşına çıkacak bir zorlu yaşantıydı. E, bunları kişiselleştirmek değersizlik duygusunu çok daha arttırabiliyor. Ama kişinin daha ilk anda kendini suçlamak yerine ya da hemen ben suçluyum, neyi eksik yaptım, bunlar işlevsel olmuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biraz zaman geçtikten sonra, çünkü hem aldatılmışsınız hem de kendinizi suçluyorsunuz. Yani kendinize de bu kadar yüklenmeyin.
E, evet, bataklığa girmek gibi yani çukurun içine girdikçe girersiniz.
Evet, aynen, aynen.
Hiç gerek yok.
Ee, bunu el alem de çok yapar, aldatıldı ama hak etti, şöyle şöyle. Yok, yani bunları, evet, bunları birbirimize yapmamamız lazım.
İşte öyleymiş, böyleymiş.
Bütün bu suçlama zehrini ne önce kendimize ne de çevrenin bize saplamasına izin vermemeliyiz. Çünkü o sırada aslında hem aldatılmış olan bir kişi için en kötü şey bir de suçlanıyor olmak. Hiç işlevsel değil ama sonrasında gerçekten de kendi katkınızı da görebilirsiniz.
Evet.
Evlilikte ters giden yönlere sizin de katkılarınız olmuş olabilir. Bunlarla yüzleşmek, bunları geliştirmek de o ilişki için işe yaramasa da daha sonraki ilişkilerinizde işe yarayacaktır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden bundan da vazgeçmemek, yüzleşmek ve gelişmek de çok önemli.
Evet ve